Selam, ben Saul Goodman. Haklarınızın olduğunu biliyor muydunuz?
Better call Saul.
Hayır, bu değil. Bu videoya neden tıkladığınızı tekrar size anlatmayacağım. Daha doğrusu aklımda bir fikir var. Bir soru aslında. Neden? Neden reklamlar eskisi gibi değil? Neden artık ilgi çekici durmuyorlar ve neden sadece o boktan dırıdıtıtı e, reklamlarıyla aklımızda kalıyorlar? Neden artık bir şeyler değişmeli? Şimdi size iki video göstereceğim. Bunlardan hangisinin daha ilgi çekici olduğunu, hangisinin ise daha sıkıcı olduğunu söylemenizi isteyeceğim. Bana değil, kendinize tabii ki. Çünkü ben sizi diyorum. Neyse. E, hadi onlara geçelim. Hayır. Videoyu... Ha! Özür dilerim. Bazen çok cringe oluyormuş. Kusura bakmayın. Şimdi videolara geçebiliriz. Lütfen geçelim ya. Bu arada muhtemelen burada telif yiyeceğim. O yüzden e, kendim yapacağım sesi, kusura bakmazsanız. Of, saçlarım süper bugün. Evet, şunlara bakın. Muhteşem. İşte böyle, şunlara bak. Uhu. Bak saçlarım pasparlak. Bakın kıyafetim bile değişti. Gördünüz mü? Muhteşem değil mi? Şimdi ise ikinci reklama geçelim.
Hakkını ver arabanın biraz. Bas bas.
Al abi levye. Şunla bir olma git, indir ya. Deli galiba abi.
Hayal mahsulüsün, hayal hayal. Alırım anahtarını diyorum.
Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike.
Şimdi neden buna hiçbir şey koymadın, çok tarafçısın falan filan diyenler olacak. Birincisi bu eski bir reklam. İkincisi de yok, bu eski bir reklam olduğu için koymadım aslında. Umarım bir şey olmaz ya, aman dedim kendi kendime. Bu yüzden aslında taraf tuttuğum falan da yok. Evet, Post Production Efes'ine de hoş geldiniz. Muhtemelen kalitesi çok kötü olsa da deli gibi ilgi çeken ve devamında ne olduğunu merak ettiğiniz, hatta belki de hatırladığınız bu videoyu seçtiniz. Peki neden? Neden diğer reklam kısa ve öz olmasına rağmen sizi etkileyemedi? Neden peki bu reklamı iki kere tıklayıp geçtiniz? Patrick Bateman'ın da soracağı gibi, neden mümkün değil, sadece değil, neden değil seni aptal. İşte ben de buna benzer bir soruyu şu durumda kendime sordum. Ve durduk yere kendimi Cem Yılmaz'ın uzun zaman önce çıkan Doritos reklamını izlerken buldum.
Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları.
Kendimce bu soruyu kendime sorduğumda ne kadar çok kendim dediğimi fark edip acaba bencil miyim diye kendime tekrar sordum.
Ve bu soruyu sorarken de tekrar kendim dedim. Neyse, A D H D'm beni andı. Belli cevaplarım vardı aslında. Belki de reklamın hedef kitlesi değişti ama hayır, çok da bir değişiklik yoktu. Bu iki reklam da aynı şekilde yetişkin çocuk herkese yönelikti ve her nasılsa biri daha eğlenceli, biri ise daha sıkıcı ve izlemesi bile yorucuydu. Ki videoyu, yani reklamı geçmek istiyordunuz. Ya da televizyonda izlediğiniz zaman kanalı değiştirmek falan, her neyse işte. Bunun açıklaması için reklam kelimesinin anlamına bakmak lazım aslında. Ve onu nasıl zenginleştirebileceğimizi araştırmamız gerekiyor. Peki reklam nedir? Reklam bir şeyi geniş yığınlara tanıtmak, beğendirmek ve böylece o şeyin daha çok istenmesini, alınmasını, satılmasını sağlamak için söz, yazı ve benzeri araçlarla yapılan her türlü tanıtma çabası. Ee, bana kalırsa bu çeşitli reklamlar her ne kadar bir şeyler satmaya çalışırsa, bir şeyleri güze- güzelleştirmeye çalışıyor olsa da bir şeyleri farklı yapması gerekiyor. Aynı şu ünlü söz gibi. Bana bu kalemi sat. Yani kalem örneğinden gidecek olursak bir kalemi almak için onu istemeniz gerekiyor. Reklamlar bu aracılık işini, yani size o kalemin ne kadar istediğinizi düşünmenizi sağlıyor. İşte son zamanlarda reklamlar her ne kadar insanların dikkat genişliğine göre yapılmış olsa da bu istek uyandırma hissini kaybetmiş gibi gelmiyor mu sizce de? Bir başka konu ise prodüksiyon. Şimdi size başka bir reklam izletip kamera arkasının az çok neye benzediğini, sonra ise başka bir reklam izletip onun kamera arkasının nasıl bir şeye benzediğini göstereceğim. Şimdi de diğer reklamı izleyelim.
Ah, yahu sen ne biçim yöneticisin be?
Murun Özkan Uğur.
Her yer mikrop, pislik kaynıyor diyor. Sen hala umursamıyorsun ya.
Beyin Okan Bayülgen.
Ne yapayım kardeşim? Elime terlik alıp girenin kafasına mı atayım o terliği? Mikrop işte giriyor ya.
Kemik Engin Günaydın.
E, Ben dedim her yer delik dolu, burayı çimentoyla kapatalım demiştim ama sen dinlemedin.
Aslında bu reklamların çoğu Bates Motel Pro'nun şu videosunda muhteşem bir şekilde parodiye alınıyor.
Buna bayılacaksınız.
Ki bu videoyla beraber aslında reklamların ne kadar da tek düzeleştiğini fark etmiş oluyoruz. Demek istediğim şu ki, ya güzelim reklam abiler ablalar, ya şu YouTube'da araya giren reklamlarda dırıdıt gibi şeyler yerine almaz mıyız bir yavrucuk sepetinden bir pirzola gibi reklamlar yerine eskisi gibi ateş seni çağırıyorlara dönsek de bari izlediğimiz reklamlardan illallah etmesek. Zaten illallah ettiğimiz birçok şey var malum. E zurna dürümüm bitti mi? Güzel. Ee, bu video da bitti. O zaman sana... <laughs> Hoşça kal. Bu bi buba müziklerini de koydum buraya.